Selamun aleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'den almış olduğum Namet'in pişmiş, dondurulmuş dana dönerini tanıtacağız. beş yüz gram bu. Aşağı yukarı iki yüz on altı lira civarıydı herhalde fiyatı. Tam fiyatını şu sağa sola bir yere yazarım. Unuttum yani iki yüz lira civarındaydı fiyatı. Yani pişirme önerilerinde pek bir şey yok. Sadece şurada ne demiş? Hemen şöyle yakınlaştıralım telefonu. Önceden ısıtılmış tavada sekiz on dakika boyunca ısıtın. İşte farklı tarifler vermiş burada. İşte bak İskender şeklinde yapabilirsin. Hamburger. Ondan sonra beyti sarma gibi bak yapmışlar burada. Sade döner gibi. Şimdi bunu bir pişireceğiz. Ondan sonra masada çocuklarla beraber test edeceğiz. Yanında da patates kızartması düşünüyoruz. Bakalım bir çocuklar sevecekler mi? Sade döner olarak yapacağız biz bunu. Ee, görüşlerimizi belirteceğiz. Artık işinize gelirse siz de alır, yapar yersiniz. beş yüz gram pişmişi bak bunun bir de üstelik. Yani o yönden iyi. Karlıyız yani. Düşünsene bunu şimdi gitsen bir restoranda bir porsiyon İskender, örnek veriyorum İskender. Maksimum sana bir porsiyona koyacağı yüz ile yüz elli gram civarı. En ölüsü üç yüz lira. iki yüz altmış lira ile üç yüz lira arasında sadece porsiyonuna fiyat yazacak. Bu beş yüz gram. Bundan iki yüz elli gramdan iki porsiyon çıkar, her türlü karlısınız. Lezzet nasıl bir ona da bakacağız. Yorumlarda görüşürüz çocuklarla beraber. Değerli arkadaşlar, bunu da göstermeden edemeyeceğim. Şöyle bakın. Air fryer'e şöyle tırtıklı patates de attım. Bunlarla beraber iyi gider inşallah. Hadi bakalım. yüz seksen derecede yirmi dakika ya ayarlamıştım. Pişmeye devam ediyor da. Bunu daha henüz yapmadım. Tavaya atacağım şimdi, tavayı ısıtıp. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi bakın. Tavayı getirdim koydum. Ama orada yağ yazmamasına rağmen ben birazcık yağ koydum. Ne olur ne olmaz. Bunların sağı solu belli olmaz. Kuru tavada da o iş olmaz. Biraz yağ koydum. Yağın kızmasını, ısınmasını bekliyorum. Yağ ısınınca dönerlerimi içine katacağım. Bir on beş yirmi dakika pişecek burada. Aha bir arkadaşlar geldi. Ha. Ah, Aysima geldi. Yardım edecek mi bana?
Evet.
Tamam yavrucuğum. Önce şu yağımız biraz bir kızsın. Evet değerli arkadaşlar bakın. Döneri de açtım. Şöyle içi şu şekilde. İçini de görün istedim. Aha da böyle, hatta şöyle bir tanesini çıkaralım. Ha şöyle yaprak yaprak kesmişler yani. Hatta şöyle açalım. Bakın. Heh. Şimdi bunu biraz daha tavayla buluşturacağız. İnşallah o buzlu tavada böyle sıçramasın diye de inşallah sıçramaz diyecek mi? Sıçramasın diye kapak da aldım geldim.
Birazcık altını kısalım bunu. Değil mi Aysima? Ben kamerayı Aysima vereyim, Aysima çeksin şöyle. Hadi bakayım.
Ne, nereye çekeyim?
Bak parmağını oraya değdirmeden heh, tavayı çeksen. Ben şimdi bunu içine atacağım. Tamam mı? Sen çek.
Tamam.
Güzelce şöyle biraz daha yaklaş hafif. Heh. Heh, oradan oradan izle. Oldu mu?
Hı hı.
Evet, kameramanım Aysima. Bismillah. Oo.
Ben birazcık küçük olduğum için benim boyum şey.
Vallahi bak dediğim başıma geldi. Çıtırdadı bu. Hemen şöyle elimden ittirdim.
Ben geldim.
Ağzını kapattım. Bak bir tane döner dışarıda kalmış. Şunu şöyle içine alalım. Heh.
Hı?
Evet. Eylül de geldi. Eylül şunu çöpe at yavrum sen. Ver Aysima.
Hı.
Evet, ağzını kapattık. Şimdi bu burada pişmeye devam etsin. Evet Eylül sen de merhaba de.
Merhaba.
Evet. Aysima hapşırıyorsun, hayırdır?
Hiçbir şey.
Hemen patatese bakalım.
Pat yapıyor.
Açalım şöyle. Oo.
Bakalım, bakalım, ne bakayım, ne bakacağım, ne bakayım oynuyor bak.
Hopur hopur şöyle biraz. Al sen de bak. Al al. Al.
Oha.
Aysima da bakacak. Bak tam gördün mü? Artık daha sofrada görüşürüz. Evet değerli arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi güzelce şöyle dört porsiyon fıstık gibi döner çıktı. Aha da şöyle görünüş olarak. Şimdi bunları birazdan tadacağız. Yani o beş yüz gramdan dört kişilik yemek çıkardık biz böyle. Ayranlar mayranlarla hep birlikte. Yanında da patates. Şimdi çocukları yemeğe çağıracağım. Gelsinler. Tadalım, bir testimizi yapalım. Evet değerli arkadaşlar, herkes geldi. Aysima'da, hanım da, Eylül'de. Şimdi önce kim tadacak?
Ben ben, ha, ya, o, o, o.
Hadi.
O ya.
Eylül mü? Eylül hemen tat hemen sen. Bir etine bir bak. Patatesi zaten biliyoruz, klasik. Tırtıklı patates. Böyle.
Anne, ketçap yok
Döner nasıl bakalım. Hadi o. Götür. Bismillah. Özlem Hanım sen de.
Ketçap var. Ketçap.
Aysima sen de önce bir dönerinden tat.
Ketçapsız, ketçapsız.
Güzel mi?
Mükemmel.
İlk önce ben et satıyorum.
Bence de çok güzel.
Vallahi dışarıda yediğimiz dönere benziyor mu?
Ya ben bu kadar beklemiyordum.
Evet. Ama benim ellerimde deyince tabii daha güzel. Bak porsiyonlar da bol. Aysima sen beğendin mi?
Bence ketçap dökmeden yiyin.
Evet, sade yiyin daha güzel.
Lezzetini bozmayın.
Ee, beni kim çekecek yerken?
Ben, ya ben.
Hadi annen çeksin, hadi bakalım. Evet. Asıl yorum bende şimdi.
Tabii. Çok severim.
Boğaz dedim mi ben? Bismillahirrahmanirrahim. Önce şöyle.
Baba.
Şöyle sade dönerden.
Baba.
Bismillah, bir saniye. Bir tadayım kızım, dur. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, vallahi güzel.
Evet. Lezzeti güzel. Ben de beğendim.
Yani alıp yenilebilir.
Evet.
Parası helal olsun.
Eder.
Yani iki yüz liraya dört kişi yiyoruz yani bunu.
Aynen.
Et yiyoruz bile.
Baba.
Çok teşekkür ederiz değerli arkadaşlar.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
İzlediğiniz için.
Bir şey söyleyeceğim baba.
Evet, söyle.
Ben patates ve eti çok beğendim.
Tamam.
Bitiririm bunları ben.
Afiyet olsun kızıma. Bak Özlem Hanım.
Arkadaşlar.
Şöyle bak lavaş yapalım bir de bak gel.
Arkadaşlar o oyuncak videomuz da gelebilir.
Arkadaş.
Evet gelebilir. Özlem Hanım bak şöyle bak. Önce içine böyle koy. Bak gördün mü? Etleri bol bol. Ondan sonra içine şöyle iki üç tane patates. Şöyle güzelce. Aha böyle dürersen oh, aha böyle daha güzel. Yuvala gitsin.